Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun içerisinde sizlerle beraber yine gündeme damga vurabilecek haberlerin içeriklerini paylaşacağım. Bunların sunumlarını yapacağım. Yine arkadaşlar sizin en çok sormuş olduğunuz projelerin teknik analizlerini hep beraber burada inceleyeceğiz. Video içeriğine geçmeden önce yine her zamanki gibi hatırlatmamı da yapmak istiyorum. Beni Twitter'dan Ahmet Zd ismini aratarak takip edebilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. İlk haberimize geldiğimiz zaman arkadaşlar burada Cathie Wood bildiğiniz gibi önemli bir isim. Türkiye ve Bitcoin ile alakalı önemli bir açıklama yapmış vaziyette. Özellikle genelleyerek bunu söylüyor arkadaşlar. Diyor ki gelişmekte olan piyasaların iki tane seçeneği bulunuyor. Kripto paralar ve Bitcoin ile alakalı. Burada ya tamamen yasaklama yoluna gidecekler ya da kripto paraları aynı El Salvador gibi benimseyecekler şeklinde bir açıklama yapmış. Türkiye ile alakalı da kara borsanın çok fazla olduğunu, kara para aklamaların çok fazla olduğunu, para krizinin çok olduğunu söylemiş ve bunun neticesinde Türkiye'de Bitcoin'in yasaklanmasının muhtemel olduğunu söylemiş kendisi arkadaşlar. Böyle bir öngörüde bulunmuş. Umarım böyle bir şey olmaz çünkü ciddi bir sıkıntı olur kripto para yatırımcılarının adına. Bunu tabii ki hepimiz biliyoruz. Bir sonraki haberimize geldiğimiz zaman burada üst düzey Ripple yöneticisinin bir açıklaması var arkadaşlar Bitcoin ile alakalı. Bildiğiniz gibi Amerika tarafından özellikle regülasyonlar, özellikle bu kripto madenciliği, Bitcoin madenciliği ile alakalı regülasyonlar konuşuluyor şu günlerde. Ripple yöneticisi de demiş ki Bitcoin regülasyonları yapılırsa Bitcoin ile alakalı, daha doğrusu Bitcoin madenciliği ile ilgili böyle bir regülasyon, yasaklama yapılır ise Ripple adına da felaket olur diye bir açıklama yapmış bulunuyor. Tabii ki Ripple'ın madencilikle bir bağlantısı olmamasına karşılık piyasanın genel gidişatının nereye doğru olacağını gözlemleyebildiği için Ripple'ın da böyle bir felakete uğrayabileceğini kendisi söylemiş. Bence de doğru bir noktaya parmak basmış kendisi. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey arkadaşlar Bitcoin madencilik sistemi oluşturma adımı atmış bulunuyor. Block diye bir firması var bildiğiniz gibi. Buradaki Block firmasıyla bir madencilik sistemi kurmaya çalışıyor. Buradaki temel mantık şu olacak arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kripto madenciliği, Bitcoin madenciliği yapmak kolay mesele değil. İşte rigler kurmanız lazım, ekran kartları almanız lazım vesaire vesaire. Bunların daha kolay bir şekilde yapılabilmesi, daha fazla insanın Bitcoin madenciliği yapılabilmesi adına bir sistem geliştirmeyi düşünüyorlar. Yani daha fazla kitleye ulaşabilmek için Block firmasıyla böyle bir adım atmış bulunuyorlar. Umarım Bitcoin adına, kripto paralar adına hayırlı olur diyelim. Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada dev bankaların Bitcoin tahminleriyle alakalı haber yapılmış durumda. Bunu ben de sizlere göstermek istedim. Özellikle Amerikalı dev Goldman Sachs bankası arkadaşlar burada Bitcoin'in 100.000 dolarlık hedefinin olduğunu bulunuyor arkadaşlar. Burada yine JP Morgan analistlerinden Nicholas isimli bir arkadaş 146 binlik dolarlık Kasım ayında bir hedef koymuş vaziyette arkadaşlar. 146 bin dolara ulaşabileceğini düşünüyormuş kendileri. Umarım böyle bir hedefe ulaşabilir Bitcoin.
Bir sonraki ve en önemli haberlerimize geldiğimiz zaman arkadaşlar burada ünlü bir yatırımcı var. SkyBridge Capital'ın kurucusu arkadaşlar. Anthony Scaramucci diye bir arkadaş, yatırımcı diyelim. Algorand'ın Ethereum'un yerini alarak kripto piyasasının Google'ı olabileceğinin haberini yapmış. Daha doğrusu böyle bir açıklama yapmış kendileri. Bana kalırsa da Algo'nun böyle bir tabii ki hikayesi ve potansiyeli bulunuyor arkadaşlar. Neler söylemiş bakınız. Şu anda Algorand'da çeyrek milyar dolarım var. Yani 250 milyon dolarım bulunuyor. Bence de Algorand kripto pazarının Google'ı olacak demiş arkadaşlar. Burada bir sürü açıklama yapmış vaziyette. Aynı Solana, Avalanche gibi Ethereum Killer olacağını savunuyor. Bildiğiniz gibi Algorand'da bir DeFi yani merkeziyetsiz, merkezi olmayan finans sistemiyle alakalı geliştirmeler olduğu için özellikle ilerleyen süreçlerde firmaların, kurumsalların Algorand gibi DeFi projelerine daha da çok adım atacağını söylemiş. Tabii öncülüğü yapacak projelerden bir tanesi de Algorand olacak demiş kendisi arkadaşlar. DeFi ile alakalı benim düşüncelerimi de biliyorsunuz. Özellikle 2022 yılı içerisinde böyle bir durum bekliyorum. Önü çekebilecek projelerden bir tanesi de Algorand olabilir arkadaşlar. Altını çizerek söylemek lazım. Şimdi piyasamızın şöyle genel bir görüntüsüne hep beraber bakalım. CoinMarketCap verilerine geldiğimiz zaman burada market hacmimizin 2.08 trilyon dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. 24 saatlik hacmimiz bugün düşük arkadaşlar, 61.9 milyar dolar. Bitcoin'in dominansı %39.3, Ethereum'un dominansı ise %19.2 olarak karşımıza çıkmakta. Özellikle 7 günlük değişimlerde BNB'nin ciddi bir yukarıya doğru hareket yaptığını görüyoruz arkadaşlar, %16. Onun haricinde Cardano'nun %21'lik bir yukarıya doğru sıçrayışı olduğunu görebiliyoruz. Yine Terra Luna %20'lik bir yukarıya doğru sıçrayış yapmış vaziyette arkadaşlar. Şimdi gelelim sizin en çok sormuş olduğunuz projelerin teknik analizlerine arkadaşlar. Birincisi LTC yani Litecoin. Litecoin'in tekniğine baktığımız zaman şu an 146.82 dolar seviyelerinde olduğunu görüyoruz. Genel itibariyle şöyle genel görüntüye baktığımızda eski tepe bölgesi olan yani böyle 20 Haziran 2019 seviyelerinde tepe yapmış olduğu bir bölgede bulunuyor şu an arkadaşlar. Daha da yaklaştığımızda tekniğin grafiğine bakın, grafikte bir yükselen trendimiz söz konusu arkadaşlar. Burada 19 Ekim 2020 tarihinden itibaren başlayan bir yükselen trend varmış. Bu trend arkadaşlar aşağı yönlü bakınız kırılmış ve şu an retest pozisyonunda bulunuyor. Yani buradan ne anlayabiliriz? Retestten eğer düşüş onayı alırsa tekrardan aşağı doğru hareketlenme yapabilir. Bu bakımdan dikkatli olmakta fayda var. Özellikle bu kırmızı alanımızın destek bölgesi olan 140 dolar seviyelerinin altında günlük kalırsa bir sonraki destek bölgesi olan 120 dolar seviyelerini deneyebilir arkadaşlar. Günlükte kafamızın rahat olabilmesi için LTC'de 150-152 dolar seviyelerinin üzerinde kalabilmesi şart. Buradan sonra sırasıyla hedefler 180 dolar, 220 dolar, 260 ve en önemli hedefimiz 300 dolar seviyeleri olarak karşımıza çıkmakta LTC coin için.
Yine en çok sorulan projelerden bir tanesi ve önünün en açık olabileceğini düşündüğüm projelerden bir tanesi arkadaşlar Matic yani Polygon projesi. Burada genel trendin zaten yukarıya yönlü olduğunu söylemiştik. Bakınız burada 17 Nisan 2021 tarihinden başlayan bir yükselen majör trendimiz var. Bu majör trendin yanında da bir ara trend yani minör trendimiz var arkadaşlar. Bu da 27 Eylül 2021 tarihinden başlamış. Bunun haricinde şöyle kocaman bir ne var arkadaşlar? Çanak formasyonu var. Bu çanak formasyonu ile beraber fiyatın 4,5 dolarlara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Tabii ki burada geçmesi gereken önemli bir bölge var. 2.73 dolar seviyelerinin üzerinde şuralarda günlük kapanışlar görmemiz lazım ki yukarıya doğru bir atak yapabilsin Matic projesi. Burada kısa vadeli destek takip edebileceğimiz bölge arkadaşlar aşağıda bulunan 2.2 dolar seviyeleri olarak görünüyor. Fibonacci 23 seviyeleri arkadaşlar, onu da söyleyelim. Onun haricinde aşağıda yine ara trendin destek bölgesi de tutunulabilir bir bölge olarak karşımıza çıkar. 1.97'leri işaret eder bu seviyelerde arkadaşlar. Evet, bir sonraki projemize geldiğimiz zaman burada Gate.io'nun token olan gt token diyelim. GT token'ın özellikle dün güzel bir breakout'la düşen trendi, kısadaki düşen trendi kırdığını gördük arkadaşlar. Bakın şu kırmızı çizgimiz. Bu trendin direnç bölgesi 6.8 dolar seviyeleriydi ve dün itibariyle burası kırılmış vaziyette. Artık bizim hedef bölgelerimiz nereler? Öncelikle ilk hedefimiz 8 dolar seviyeleri. 8 dolar seviyelerinin günlük kapanış üzerinde günlük kapanış gördük mü? 9.20, 9.5, daha sonra 10 dolar seviyeleri hızlı bir şekilde gelebilir arkadaşlar. Özellikle bu 8 doların geçilmesiyle beraber oluşabilecek bir rüzgardır. Bu arada Gate'yi de tebrik etmek istiyorum arkadaşlar. Yani bu düşüşlere rağmen kendisini çok iyi koruyabildi. Aynı zamanda 200 günlük hareketli ortalamanın üzerinde kalabildi. Her zaman övgüyle bahsettiğim, kendi yatırımımın da olduğunu söylediğim bir proje bildiğiniz gibi. Bakalım şu an ne gibi bir hareketlilik sergileyecek arkadaşlar. Burada bir sim formasyonu da oluşturabilir. Bakın burada şöyle hop. Bakın biraz daha aşağı salmayla beraber buradaki direnci geçip şöyle yukarıya doğru bir hareketlenme görebiliriz. Her halükarda desteğimiz hala uzak ama majörde kısada bir işlem yapmak isteyen varsa aşağıda bulunan 6.7 dolar seviyelerinin altında stoplayarak kendi kararıyla bu işlemlere karar verebilir arkadaşlar. En nihayetinde aşağıda bulunan 5.97 6 dolar seviyeleri orta vadeli stop yapılabilecek işlem seviyeleridir. Onun haricinde uzun vadeli tabii ki 200 günlük hareketli ortalamanın altında kalmasıyla stop işlemleri düşünülebilir. Burası da 5.30 dolar seviyelerini gösteren bölgelerdir. Evet, geçtim bir sonraki projeye. Bu da arkadaşlar Atom projesi. Atom da çok soruldu. Atom'un genel trendine baktığımız zaman bir yükselen kanalın içerisinde olduğunu görüyoruz. Kanalın tepe bölgelerine artık ulaşmış vaziyette. Onun haricinde bir dirençte arkadaşlar. Yatay direncin bulunduğu bölge tam olarak 44,5 dolar seviyeleri. Bu seviyelerde şu an tabii ki hani buraları kırmaya çalışıyoruz. Özellikle 44,5 dolar seviyelerinin üzerinde günlük kapanışlar görebilirsek, çünkü daha önce burası günlerce denenmiş, defalarca bakın buralarda da kırılamamış.
Fakat bu sefer kırabilir ise aynı bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bakın şöyle yukarıya kanalın tepesine bir hareket, tekrar retest, tekrar tak diye yukarıya bir hareketlenme bekliyorum. Buradaki çanağın şöyle bir kısa da çanağın hedefi 67,5 dolar seviyeleri olarak görünüyor. Atom projesinde arkadaşlar böyle bir hedef koydum. Tabii ki kesinlikle bir alım lokasyonu değildir. Bu direncin geçilmesiyle beraber, direncin destek olmasıyla beraber destek altı stoplu kendi kararınızla tabii ki alım bölgesi olarak ifade edebiliriz burayı. Geldik bir sonraki projemize, haberini de yaptık arkadaşlar. Algorand projesi. Algo'da şimdi teknik olarak baktığımız zaman şuralarda bir tutunma çabasının olduğunu görüyoruz. Daha önce de destek ve direnç olarak da çalışmış arkadaşlar. Dip seviyeleri 1.31 dolar seviyeleri diyebiliriz. Temelde de zaten 9-10 milyar dolar seviyelerinde olarak görünüyor. Rakiplerine mukayese ettiğiniz zaman arkadaşlar, yani bir Ethereum veya Solana gibi baktığınız zaman proje olarak çok dip seviyelerde olarak görünebilir. Fakat yine de oldukça hacimli bir projedir arkadaşlar. Kademeli toplamak her zaman daha mantıklı olabilir. Tabii ki şu an bir kademe bu bölgeden alınabilir tabii ki herkesin kararıyla. 1.30 dolar seviyeleri güzel bir destek. Kısa da işlem yapılabilmesi için 1.30'un altında sarkması durumunda stoplayabilecek şekilde olması kesinlikle gerekir. Şöyle bir trend atarsanız arkadaşlar trend desteğinde olduğunu da görebiliyorsunuz. Kısa vadeli olarak trend desteği 1.35-1.30 dolarlardır. Buranın altında kısa da kalması durumunda stoplamak gerekir. Onun haricinde şöyle hemen bir düşen trendimizin olduğunu da söyleyebiliriz. Yukarıdaki iğneleri bay geçersek arkadaşlar bu trendi de geçmesi halinde yine yükselişin hızlanabileceğini söyleyebiliriz. Burada yatayda güzel de bir direnç bölgesi oluşmuş vaziyette arkadaşlar. Bakın şu seviyeler, hemen bunun tepe bölgesini söyleyeceğim. 1.85 dolar. Yani 1.85'in üzerine günlük kapanışlar görebilirsek şu şekilde buradan yükselişler hızlanabilir diye bir yorum yapabiliriz arkadaşlar diyorum.
Bu arada videolarımızın sponsoru Gateio borsasından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Top 10'da 8. sırada bulunan bir borsa ve özellikle içerisinde çok miktarda coin ve token bulundurmasından kaynaklı ön plana çıkan borsalardan bir tanesi. En çok kazancı düşük market cap'li projelerden elde ettiğimiz ve bu düşük market cap'li projelere de özellikle Gateio borsasından ulaşabildiğimiz için bu borsayı sık sık kullanıyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi spot işlemlerimi özellikle yaptığım borsalardan bir tanesidir. İçerisinde hem spot alımlar hem kaldıraç işlemler, bunun yanında copy trading yapabilirsiniz, NFT'ler alıp satabilirsiniz. Bir sürü özellikler var. Özellikle İçerisinde ön satışlara katılabildiğiniz organizasyonlar var. Bunların ciddi karlar getirdiğini biliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda kendi tokenlarına da bu borsadan ulaşabiliyorsunuz. Gate Token, Gateio borsasıyla beraber ciddi yerlere gelebilecek tokenlardan bir tanesi olarak görüyorum ben kıymetli arkadaşlar. Açıklamalar kısmındaki linkten Gateio borsasına üye olabilirsiniz arkadaşlar. Detaylar için de yine açıklamalarda sizlere bir link bırakacağım.
Peki arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğeni tuşuna basabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.